Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ışıklar için özür dilerim şu mesela ama bugün sizlerle yeni telefonumun kamerasını deniyoruz. Aynı zamanda kek yapıyoruz. Çünkü neden olmasın. Böyle bir karar aldım. Dümdüz kek yapacağım. Hiçbir şey fazladan olmayacak içinde. Şimdi her ne kadar aşçı olsam da
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatlerinde keyif.
bunu izlemek zorundayım. Benim evimde bir deccal bir kedi var. O yüzden özür diliyorum şimdiden. 3 yumurta kırıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bunu kırdık. 1,5 su bardağı şeker girecek. Yani ben 1,5 su bardağı yapmak istemiyorum ama ne zaman böyle desem tutmuyor. O yüzden ne diyorsa onu yapacağım bugün. Şöyle birim buçuğu su bardağı oldu. Şimdi çalkala. Sütümüzü ekleyeceğiz. Bir bardak. Hepsini ekrana yazarım. Aa, böcek girdi herhalde içeri. Hepsi kavga ediyor şu an. Şöyle sütümüzü bir bardak koyuyoruz. Ben laktozsuz kullanıyorum çünkü benim gerçekten laktoza inanılmaz bir direncim var. Şöyle ekledim. Sonra hemen üstüne bir, ay kapağı kırılmış. Bir su bardağı yağ ekliyoruz. Şöyle. Sonra bu bardakla sıvı bir şey kalmadığı için içimiz bitiyor ve ikinci bardağı çıkartıyoruz. Yalandan çırpın bunu. Ben kuralı elemektir arkadaşlar. Un, yani katı ürünleri, pastacılık yaptığımdan değil, daha doğrusu profesyonel bir pastacı değilim ama şu an kendi işletmemin tatlarını kendim üretiyorum ve gerçekten en önemli kuralın eleme olduğunu biraz deneme yanılma ile çok güzel öğrenmiş bir insanım. Ha şöyle bir şey var bu arada. Gerçekten deli gibi tatlı yaparım yani. İşte Magnolia'sı, San Sebastian'ı, Marlenkası falan filan ama bende şöyle bir sıkıntı var. Ben kesinlikle şey yapamıyorum yani. Kek yapamıyorum. Bendeki problem bu arkadaşlar. <laughs> Ben kek yapamıyorum. Şu an eleme şeyimi bulamadım. Ondan dolayı bir tane sizin de yoksa eğer şu şekilde bir arkadaştan yardım alarak şöyle vurarak yavaş yavaş. Tabii benim kedilerim vurdukça deliriyor. O yüzden ben paket vanilya ve bir paket kabartma tozu koyuyoruz. Sonrasında yaklaşık 3-4 kaşığı, yani ben 3 yazıyor ama ben 4 koyacağım. Biraz kakaoyu seviyorum. Siz de kendinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle ilk önce yediriyoruz. Şimdi çırpıyoruz. Bununla işimiz bitti. Kıvamı bayağı katı. Yani diyorum ya, ben kek beceremiyorum. Benimle <laughs> alakalı bir problem olabilir. Yanlış gördüğünüz bir şey varsa ev hanımları yazarsınız. Çünkü her aşçı yani her şeyi iyi bilmek zorunda değil. Kek de benim zaafım. Keklerimi bunda yapıyorum. Şöyle yalandan bir su tutacağım. Neden olmasın? Öyle bir kural. Bence bak şöyle bir şey de olabilir. Bundan kaynaklı pişmiyor da olabilir. Çünkü bu biraz küçük. Oradan nasıl duruyor bilmiyorum. Ve hani yani bundan kaynaklı pişmeme olasılığı çok yüksek. Yani belki de her şey doğru. O yüzden sakın kendinizi hani aa bu yanlış yaptı diye şartlamayın. Ben de internetten bakıyorum. Çok iyi yağlayacağım. Eğer fırçanız varsa fırçayla yapın. Benim yok. O yüzden şöyle eski usul peçeteyle çok güzel yağlayacağız. Şu şekilde spatula ile bunu buna aktaracağım. Tabii sizin görmeniz gerekiyor ama şu an göremiyorsunuz. Ki gerçi bunda görecek bir şey yok arkadaşlar. Anlık olarak beyaz çikolata koyuyorum bu keke. Zaten az kalmıştı paketinde. Şöyle üstünden atacağım. O zaten içine alır bunu. Ya işte burada yaklaşık bu şekilde üstünde bırakarak direkt fırına atıyorum. 170 derece 45 ile 65 dakika arasında pişireceğim. Piştikten sonra görüşürüz o zaman. Biz bunun olmasını bekliyoruz hala. Şu an bir saatini doldurdu.
Evet. Bir saatin sonunda kek pişti. Çikolataları atmayın bence. Ya da atacaksınız içine karıştırın. Ben içine şeker dedim de çekmedi. Bu şekilde. Ya aslında telefonumu denemekti amaç ama olsun. Kek de çıktı. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Bir şey diyeceğim. Telefonun kamerası iyi ya. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.